Türkiye Büyük Millet Meclisi bana görev versin. Bir yıl içinde bu terörü kökünden kazırım.
Öcalan'ın yakalanmasıyla ya da hükümetin tutuklanmasıyla bu terör çözülebilecek bir problem mi? Yani bir kişi
Bir defa başını koparmak lazım. Özel savaş birliklerine ihtiyaç vardır. Bu özel savaş birlikleri de kurulacak. Ve 6 ay içinde hazırlığı yapılır bunun. 6 ay içinde de mesele bitebilir. Türkiye'de Kürtçe resmi eğitim dili olacak. Kürtçe televizyon dili olacak. Ondan sonra bu bölgeye federasyon verilsin. Kürt kimliği tanınsın diyemezsiniz. Bunu dediniz mi Türkiye'yi parçalamaya karar verdiniz demektir.
Sayın Türkeş, bunu parlamentoda tartışalım. Hayır, hayır.
Güvenilmez. Çünkü işte Orhan Bey'in tavrı neyse onların tavrı da odur. Hatta belki biraz daha fazla. Yani onlar bir Kürt devleti kurulması peşindedirler.
Hayır.
Türkiye'yi parçalatmayacağız.
Ülkeyi parçalayacaklar, ülkeyi bölecekler, bizler değiliz.
Buna kararlıyız. Bunu iyi anlayın.
Biz ülke bütünlüğünün güvencesiyiz.
Kan dökmek gerekirse vatanımızın bütünlüğü için kan da dökeriz.
Biz emniyet sibabıyız. Biz garantisiyiz.
Devletimizi ayakta tutmak için canımızla feda ederiz. Ondan haberiniz olsun.
Siz olsanız, siz bugün hükümet olsanız bu ortasında bulunduğumuz bu büyük sorunu nasıl çözerdiniz? Sizin şeyiniz ne?
Türkiye Büyük Millet Meclisi bana görev versin. Bir yıl içinde bu terörü kökünden kazırım.
Ha, ben de onu şey yaptım çünkü sizin daha
Bunun 6 ayı hazırlık, 6 ayı icraatla geçer.
nasıl olacak? Yani sizin elinizde bir sihirli formül herhalde
Bunun benim elimde sihirli formül vardır. Bu işte başarı için birinci şart çok güçlü bir istihbarat meydana getirmektir. İstihbaratla beraber gerek Türkiye halk oyunu, gerek dünya halk oyunu aydınlatarak arkamıza almak lazımdır. Ayrıca da eline silah alıp devlete karşı silah kullanan, Anadolu'muzda partizan savaşı yapan, ki bunun adı gerilla savaşıdır, bir adı da. Türkiye'ye karşı bir gerilla savaşı açılmıştır. Bunun arkasında Yunanistan'ın kışkırtması var, Suriye'nin kışkırtması var, Ermenistan'ın kışkırtması var. Esad'ın durumu malum. Bunlar Türkiye'ye karşı
ama bir yılda bunu ben toparlayabilirim diyorsunuz.
bir yılda terörün kökü kazınır Türkiye'de.
Nasıl? Ama yani deyin ki ben şöyle bir ordu kuracağım veyahut da şöyle şey yapacağım.
100 bin kişilik özel bir teşkilat kurulacak.
Bu özel team mi?
Özel timlerden de meydana gelecek ama yalnız o değil. İçinde sosyoloji uzmanları, toplum psikoloji uzmanları, halk oyu uzmanları bulunan, ekonomi uzmanları bulunan, siyaset uzmanları bulunan ve aynı zamanda özel savaş birlikleri bulunan bir teşkilat olacak.
Özel harp
O ordu da bölgede bulunacak.
100.000 kişi.
Ordu da bölgede bulunacak. Türkiye'ye karşı bir savaş hazırlığı var.
Buna karşı çok uyanık olmak lazım.
Peki siz orduyu da kullanır mısınız? Mesela Mesut Yılmaz dedi ki asker halka da zarar veriyor. Onun için silahlı kuvvetler kullanılmamalı.
Ordu esas vatanın ve devletin savunucusu silahlı kuvvetlerimizdir.
Tamam.
Ona ihtiyaç vardır. Onsuz olmaz.
Olmaz.
Onsuz olmaz. Bu kurulacak teşkilat onun desteğinde, onun yardımcısı olarak faaliyet gösterecekler. Yalnız Türkiye'nin içerisini değil, Türkiye'nin dışarıda, Türkiye'ye karşı bu çeteleri üreten merkezleri, eğitim merkezlerini, fesat ocaklarını da dikkate alan bir plan uygulamak lazımdır.
Buyurun. Ben de hemen onu sormak istiyordum. Sizce Kuzey Iraklı liderler bizi aldatıyor mu? Bugün Hürriyet Gazetesi'nde Talabani ile ilgili bir haber vardı. Sizce aldatıyorlar mı?
Onlara güvenilmez. Çünkü işte Orhan Bey'in tavrı neyse onların tavrı da odur. Hatta belki biraz daha fazla. Yani onlar bir Kürt devleti kurulması peşindedirler.
Ben bu sözde şu anda hatta
Tarihte bir Kürt devleti kurulmamıştır. Yok. Tarihte yazılı edebiyatı yok. 15 yılı geçti. Türkiye'de terör sürüyor. Hale geldi. Çeşitli iktidarlara mensup devlet adamlarımız her seferinde işte bu terörün son çırpınışlarıdır. Bakın aldığımız tedbirler o kadar tesirli ki artık teröristler mahvoluyor, bitiyor. Can havliyle bu hareketleri yapıyor diyorlar. Bizim memleketimizi yönetenler hala Suriye'ye komşuyuz. İşte Suriye'ye başvuralım. Abdullah Öcalan bize teslim etsin, bunlara müsaade etmesin.
Peki efendim, Abdullah Öcalan'ın yakalanmasıyla ya da hükümetin tutuklanmasıyla bu terör çözülebilecek bir problem mi? Yani bir kişi
Bir defa başını koparmak lazım. Sonu kötüye varacak. Ben size tarihten de misaller verebilirim. Amerika Birleşik Devletleri'ni gösterebilirim. Bugün New York'ta 10 milyon İtalyanca
Sayın Türkeş, bugün tarih tekerrür ediyor. Bugün tarih tekerrür ediyor.
Orhan Bey bir dakika.
konuşan insan var. New York'ta bugün 10 milyon İtalyanca konuşan insan var. Bunlar kalkıp da biz ayrı efendim kimliğimizin tanınmasını istiyoruz. Burada bir İtalyan devleti cumhuriyeti kuracağız diyemezler. Veyahut bir federasyon kuracağız diyemezler. Amerikan vatandaşıdırlar. Resmi dilleri de İngilizcedir. Başka şeyler de var. Dakota eyaleti var Amerika'da. Burada 7 milyon Almanca konuşan insan var. Fakat bunlar kalkıp biz burada özellik istiyoruz, federasyon istiyoruz veya bağımsız bir Alman devleti kuracağız.
Biz sorun tartışılsın diyoruz.
Resmi dilimiz Almanca olacağız diyemezler.
Demokratik çözüm bulunsun diyoruz Sayın Türkeş.
Onun için siz de Türkiye'de Kürtçe resmi eğitim dili olacak. Kürtçe televizyon dili olacak. Ondan sonra bu bölgeye federasyon verilsin, Kürt kimliği tanınsın diyemezsiniz. Bunu dediniz mi Türkiye'yi parçalamaya karar verdiniz demektir.
Sayın Türkeş, bunu parlamentoda tartışalım. Hayır, hayır, hayır.
Türkiye'yi parçalatmayacağız.
Ülkeyi parçalayacaklar, ülkeyi bölecekler bizler değiliz.
Buna kararlıyız. Bunu iyi anlayın.
Biz ülke bütünlüğünün güvencesiyiz.
Kan dökmek gerekirse vatanımızın bütünlüğü için kan da dökeriz.
Biz emniyet subabıyız. Biz garantisiyiz.
Devletimizi ayakta tutmak için Canımızla feda ederiz. Bundan haberiniz olsun. Yanlış yoldasınız. Kendinizi